Sınavlarda çıkabilecek çok farklı güzel bir problem çözelim. Burada 6 tane rasyonel sayının toplamı isteniyor. Pay kısmındaki sayılar ve paydadaki sayılar birbirinin aynıları ama pay kısmındaki sayılarımız mutlak değer içerisinde. Buna dikkat edeceğiz. X, Y, Z, T, K ve N sayılarımızı olduğu gibi yazayım. X, Y, Z, T, K ve N yazdım. İstiyoruz ki bu problemde X, Y, Z, T, K, N'nin tamamı pozitif olsun. Hepsi pozitif olursa sonuç ne olur? Artı yazdım. Hepsine artı yazdım. Bunların içerisinde hiç negatif yok. Aynı sayıların birbirine bölümü 1 geleceği için toplamımız burada 6 olur. Daha sonra bir tanesi negatif olsun. Yani buradaki x'imiz negatif olsun. Geri kalan artı olsun. Soruyu bu şekilde çözmeye çalışalım. Şimdi negatif olacağı için bir tanesi bu negatifle bu artı birbirini götürecek. Geriye 4 tane artımız kaldı. Buraya da 4 yazdım. Sonra 2 tanesi negatif olsun. Geri kalanı pozitif olsun. 2 negatif, 2 pozitifi götürecek. Geriye 2 tane pozitifimiz kaldı. Buraya da 2 yazabilirim. Sonra 3 tane negatif olsun. Geri kalan 3 tanesi de pozitif olsun. Bunlar birbirini götürecek. 0 kalır. 4 tane negatif olsun. 2 tanesi pozitif olsun. 2 negatif, 2 pozitif birbirini götürecek. 2 tane negatif kaldı. Buraya da eksi 2 yazalım. Sonra 5 tane negatifimiz olsun. Şöyle bir tane pozitif olsun. Bir pozitif, bir negatifi götürecek. Geriye 4 tane negatif kaldı. Buraya da eksi 4 yazabilirim. Hepsi negatif olsun. Şimdi de hepsi negatif olsun. 6 tane sayımız olduğu için eksi 6 yazıyoruz. Bizden ne istemişti? Toplamı kaç farklı değer alır? Buraya bakıyoruz. 6, 4, 2, 0, eksi 2, eksi 4, eksi 6. Bunlar birbirinden farklı değerler olduğu için 7 tane farklı değer alır.